Kâse-i deryuzeye tedbil olur cami murat. Biz bu bezmin nabiya çok badeharın görmüşüz. Bağ-ı dehrin hem hazanın hem baharın görmüşüz. Biz dünya bahçesinin ilkbaharını da gördük, sonbaharını da. Gönlümüz neşe rüzgarlarını da gördü, keder fırtınalarına da şöyle bir yelken açtık. Çok da mağrur olma ki meyhane-i ikbalde, biz hezaran mest-i mağrurun humarın görmüşüz. Çok kibir yapma, çok havaya girme. Akşamdan bahtiyar içersin, hızlı karar alırsın. Almış olduğun kararın neticesiyle sabah başın ağrır. Seni evini başına yıktığından, maaşını kestiğinden bir başkası gelip seni teselli edemez. Bir gün eyler dest beste paygahı çaygah, bir adet mağruru sadrın itibarın görmüşüz. Bir gün pabuçluğu mekan tutarsın, eşikliği mekan tutarsın, dilenci olursun, iş ararsın, elin bağlı. Sana iktidardayken itibar gösterenler basitleştin mi, bayağılaştın mı dönüp senin yüzüne bakmaz. Ve son beyit fevkalade acı bir beyit, keskin bir beyit. Kâse-i deryuzeye tedbil olur cami murat. Biz bu bezmin nabiya çok badeharın görmüşüz. Biz bu meclis içerisinde çok bade içenleri gördük. Tuttukları murat kadehi dilenci çanağına döndü. Geçelim ama geçmeden önce aklıma şu gelir. Veysel Öksüz'e geçmeden önce aklıma şu gelir. Şeyh Edebali. Şeyh Edebali Hazretleri Osman Bey'e nasihat ederken şöyledir. Ey oğul, yüksekte yer tutanlar alçaktakiler kadar yerlerinde emin değildirler. Çünkü zemindeki kişi daha nereye kadar düşsün? Yani burada dünya debdebesine, dünya ihtişamına, dünya saltanatına aldanıp konan nice göçenleri gördük. Geçelim okumayı düşündüğümüz tahmise. Şöyledir Veysel Öksüz.
Neyzen Recai Arslan kardeşimize tekrar müracaat edeceğiz inşallah. Kendisi bize neyde refakat edecek ve uzunca bir şiiri okuyabilir isek, üstadların ruhlarını incitmeden okuyabilirsek, bu bahtiyarlığa erişebilirsek ne mutlu bana. Rengi yakut, lemsi ateş gonca femler görmüşüz. Yâre dert, ağyâre derman çok sanemler görmüşüz. Mest olur yadıyla yaran özge demler görmüşüz. Hayli şeb encumdan efzun camı cemler görmüşüz. Bezmi meyden sonra subhi muhteşemler görmüşüz. Seyrederken gül görüp gülşende lal olmuş hezar. Besteler nakletti hublar meclisinden ruzigâr. Teşnedir bir lahza ayrılmaz çemenden çuibar. Hüsnü aşk ikliminin feyziyle sermesti bahar. Rengi bu eksilmeyen bağı iremler görmüşüz. Binde birdir şimdi dilden yar için zar eyleyen. Kendisin inkar eder, hep aşkı inkar eyleyen. Ehli dil olmak gerektir, meyli dildar eyleyen. Meyle Hafız, neyle Mevlana'yı tezkar eyleyen. Pür terennüm kişveri Rum-u Acemler görmüşüz. Figan eylerse aşık andelib olmaz mı lal? Keşfi esrar eylemek eydil mehabbetsiz muhal. Aşkı anlatmazsa öksüz, bunca tahmis kıylukal. Zikre layık bahsi ancak zevkidir ömrün kemal. Gerçi taliden nihayetsiz sitemler görmüşüz.
Efendim, bugün